Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem ödeyemediğimiz kredilerin daha rahat ödenebilmesi için yapacak olan bir işlemdir. Nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne adınızı alt alta gelecek şekilde yazınız. Ve daha sonra bu kağıdı bir ekran görüntüsü alıp bilgisayar çıktısı alıp o şekilde uygulamasını yapın. yirmi yirmi beş günlük bir süreçte güzel sonuçlar elde edeceğiz inşallah. Özel bir işlem yapmak isterseniz ya da bana ulaşmak isterseniz de WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar. Ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem hayatınızda istemediğiniz birilerini sizden uzaklaştırmak için yapılacak olan bir işlemdir. Nokta koyduğumuz yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazmanız yeterli olacaktır. Ve daha sonra bu kağıdı bilgisayar çıktısı olarak alın ve ateşle yakın, küllerini de toprağa gömün. yirmi beş günlük bir süreçte olumlu sonuçlar göreceksiniz. Ayrıntılı bir çalışma yapmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.